Hocam bu konu hakkında biraz bilgi verir misiniz? Yani özellikle benim yaşımdaki insanlar bu konuyla ilgili çok sorunlar yaşıyorlar. İşsizlik problemleri var. Neden bu dönem para kazanma dönemi?
Şöyle, aslında çok önemsiyorum. Öncelikle teşekkür ederim ve e, hakikaten e, sizin yaş grubuyla röportaj yapmak benim için acayip keyif. Aslında ne kadar çok e, bu yaş grubundaki insanın hayatına dokunup aslında gözünü açmak diyorum ben buna. Çünkü neden? Yani buradaki maaşlar, şunlar, e, düzenli işler dediğimiz işlerdeki gelirleri falan düşündüğümüz zaman, bir de bu e, yüzyılın, bu yılların sağladığı imkanları düşündüğümüz zaman ben hakikaten çok üzülüyorum. Bunu da böyle bir gaz, bir motivasyon falan yapmakla ilgili yapmadım. Siz zaten görüyorsunuz. Ee, esas işte ana noktası da tam da burası. Yani para dönemi dediğim nokta paranın en kolay kazanılacağı yıllar. Neden? E çünkü işte biraz önce gördük, tedarikçilerimize tanıtımlar falan yaptık. Hiçbirinin ürününe yatırım yapıyor musun? Hiçbirini stoğuna alıyor musun? Hiçbiriyle ilgili bir riske giriyor musun? E, ya sadece dijital dünyayı, hadi daha da özelleştirelim. Sadece sosyal medya, belki bir Instagram sayfasını kullanarak kazanç elde edebileceğin, hem de ciddi kazançlar elde edebileceğin ve böyle şöyle bir ortamda özgür de işte ticaret yapabileceğimiz bir gelir elde edebileceğimiz iş imkanı sunuyor. Onun için bu yaş grubunun ben gözünü açmasını tavsiye ediyorum. En önemlisi yarınki eğitim konum belki ama sen şimdi burada açıyorsun e, konuyu. Ya özgürlüğün önünde başka daha büyük bir şey yok bence. İnsanlar mutlu olmak diyor. Özgür olmayan insan mutlu olamaz ki. Onun için ben herkese, özellikle de tüm gençlere araştırın. İlla gelin bu işi yapın anlamında değil. Ama lokasyondan bağımsız, işte paraydı, sermayeydi derdi olmadan yapabileceğiniz birçok iş var. Yapabileceğiniz en kötü şey gidip maaşlı bir işin kölesi olmak. Bu sözler ağır gelebilir insanlara. Bu böyle konuştuğumuz zaman itici olabiliyoruz sosyal dünyada vesaire. Ama gerçekten bu gözle bakmasını istediğim için insanlara gelip illa bizde mağazan olsun sosyal ticaret yapsın kaygısıyla anlatmıyorum ben bunu. Ama dijital dünyada e, kendisine gerçekten çok keyifli, özgür ve mutlu olabileceği ki en önemli konu bu olacak. Yaş almaya başladığınızda onu fark edeceksiniz.
Gerekiyor.
Ya bu çok e, gerçekçi olmayan bir korku. Yani kafada ezber şeylerle yetiştiriyoruz. Satıcı mı oldun? Ya herkes satıcı zaten. Yani zaten satış yapmadığın, hayatın içinde satış olmadığı bir tane alan olabilir mi? Peki sen kendi adına satış yapmazsan ne oluyor peki? Bunu biliyor musun? Satış yaptıracak birine çalışıyorsun. Kendin çok daha fazla gelirler elde edip çok daha kazançlar elde edebileceğin bir imkan varken tamamen başkası adına o satışları yapıyorsun. Yani bugün kendi adına satış yapıp kendi şirketini, kendi işini, kendi böyle platformunu oluşturmadığın zaman kime çalışacaksın günün sonunda?
Belli bir maaşla direkt bu satışı sana yapmayı, sana göstermeyi, git bunu yap sabahtan akşama yap deyip bunu çalıştıracaksın. Neden kendine bu imkanı sağlamıyorsun da başkasına? Ha, korkuya, Instagram'a. Sabahtan akşama kadar zaten onları kurcalıyorsun. İnsan bilmediği bir şeyden mutlaka korkar. Bu doğada var. Normal. Yaratılışımızda bu var. Ne zaman ki bununla ilgili harekete geçmeye başlarsan o korkuların kalktığını görürsün zaten. Bak bakayım, yapmaya başla. Adım at bakayım bir. Kademe kademe ilerle. Nasıl çorap söküğü gibi gelecek. Ama olay ne? Büyük resmi görmek istiyorsun. Tamamen bu bütün resmi görmek istediğinde de aslında kafanda gözünde iş büyüyor. Nasıl olacak falanla ilgili. Halbuki zaten herkeste telefon var. Herkeste Instagram var. Sabahtan akşama kadar zaten buralarda vakit harcıyorsun. Ama bunu kazanca çevirebilirsin işte. Yani başkasının esiri kölesi olmadan kendi kazancını oluştur. Özellikle de bu yaş grubundayken aile sorumluluğu, eş, çoluk, çocuk vesaire, yükler, kiralar, şunlar bunlar, hayatında zorunluluklar olmadan böyle bir işi kurmak imkanı varken bence denememek büyük delilik.